Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 24 Kasım 2023 Cuma, İzmir koşularını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. 6 koşu olması sebebiyle günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 19'u gösterdiğinde altılı ganyanın ilk ayı olan 3 yaşlı Araplara ait şartlı 5 dişilere 1600 metre mesafeli koşuda. Ben ekonomik kuponlar için 3 ismi ön plana çıkardım. Bunlardan ilki arka arkaya kazandığı yarışları sonrası yakalamış olduğu çok iyi durumu yine yapmış olduğu Bursa'daki hazırlıkları da koruduğunu belli eden lehine pist ve mesafede etkili yine koşmasını beklediğim 5 numaralı Gülfidan benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakibi çim pistteki iki yarışın ardından çıktığı ilk kum yarışında starttan biraz ağır almasına rağmen düzlükte yapmış olduğu çok etkili sprintle kazanarak bu pisti de yapacağını belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu 1000 metrelik işindeki sonlarını çok iyi gördüğüm 9 numaralı Kolega en ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra koşmuş olduğu 4 koşuda da başarılı sonuçlar elde eden ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarda çok daha iyi duruma geldiğini, özellikle son işi olan 640 26.3'lük yarış sprintte çok beğendiğim 3 numaralı Demir Yumak 3. sıradan önereceğim isim. 5-9-3 ayrımsız yazılması gereken 3 isim olduktan sonra kazandığı yarış sonrası yine iyi durumunu koruyan ve uyum sağladığı aprantisiyle bir kez daha start alacak olan 6 numaralı Özkehri var ve son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bu kez Mehmet Kaya idaresinde koşuya katacak olan ve bu yarışı yapmış olduğu 800 metrelik yarış kalıbında iyi görünen 7 numaralı Tamari geniş kuponlar için önereceğim isim olacaktır. Günün ilk ayında 5-9-3 ayrımsız ekonomik kuponlar için önereceğim. Çizgi arkasında 6 ve 7 numaralı safkanların değerlendirmesini öneriyorum. Günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde 3 yukarı İngilizlere ait handikap 16 dişilere 2000 metre mesafeli koşuda ben 4 ismi ayrımsız ekonomik kuponlar için önermek istiyorum. Bunlardan ilki Kocaeli pistindeki son startında iyi bir performans sergileyip buraya iyi durumda gelen ve bu yarışın İstanbul pistinde yapmış olduğu iç pistteki 36.5-24'lük yarış sprinti oldukça iyi görünen 2 numaralı Anna Henrietta formda aprantisi Berkant Gökçe idaresinde benim ilk sırada önereceğim isim. İlk ciddi rakibi son başarısız yarışın ardından kısa bir araya giden ancak bu arayı iyi değerlendirir gördüğüm ve özellikle bu yarışı yapmış olduğu 37 sonu 24.8'lik sprintteki görüntüsünü çok beğendiğim 6 numaralı Deep Delight pisti ıslak bulması halinde çok etkili bir performans bekliyorum. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra Önereceğim isim Ankara'da istikrarlı yarışlar koşan, son başarısız yarışlarından kısa bir dinlendirilmeye giden, bu kez Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak olan 7 numaralı She's the Show benim 3. sıradan önereceğim isim. Ve çizgi önündeki son isimse son iki koşusunu kazanırken yakalamış olduğu iyi formu muntazam idmanlarıyla koruduğunu gördüğüm ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarını yine etkili durumda olan 4 numaralı Son Sevim Mehmet Kaya idaresinde ekonomik kuponlar için önereceğim bir diğer isim olacaktır. 2, 6, 7, 4 ayrımsız ekonomik kuponlar için önereceğim. Daha sonra çizgi arkası bir isim daha önermek istiyorum. Bu isim de son başarısız yarışını kesinlikle ölçü almadığım, bugün için bu yarışı iyi hazırlıklarla girecek olan Kaan Can Gökçe idaresindeki 1 numaralı Blue Jasmine'den bugün etkili bir performans bekliyorum. Geniş kuponlar için muhakkak yazılmalı. Günün 3. koşusu saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde günün önemli koşusu olan Öğretmenler Günü koşusunu 3 yaş İngiliz ait kısa vade 6 2100 metre mesafeli koşuda Altılı Ganyan özelindeki bankom bu koşuda olacak. Bu isim ilk defa ters pistte ve kaba kuma çıkacak olmasına rağmen İstanbul pistinde yapmış olduğu hazırlıklarda çok iyi durumda buraya gelecek olan ve ilk kez takacak kapalı gözlük ilavesinin bu safkana çok yararlı olmasını beklediğim 4 numaralı Mr. Big Shot Özcan Yıldırım idaresinde bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 4. koşusuyla birlikte saatlerimiz 20.30'u gösterdiğinde 2 yaşlı İngilizlere ait maiden satış 1600 metre mesafeli koşuda ben 3 safkanı ekonomik kuponlar için ayrımsız olarak yazılmasını önereceğim. Bunlardan ilki koşmuş olduğu son 3 koşusunda tatminkar sonuçlar elde eden, bir kez daha kum piste çıkacak olan ve bu yarışı yapmış olduğu 38,5-25,5'luk işindeki görüntüsünü beğendiğim 3 numaralı Kolo benim ilk planda önereceğim isim. İlk ciddi rakibi son iki koşusu tatminkar olan ve bu yarışın yapmış olduğu hazırlıklarda yine iyi durumunu koruduğunu gördüğüm formda jokey Onur Yıldız idaresindeki 5 numaralı The Family of Ada ilk ciddi rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra ilk yarışını, hayatının ilk yarışını kum pistte koştuktan sonra hep çim pistte start alan ve son çim yarışı sonrası bu koşuya daha iyi durumda girecek olan ekür avantajlı ve jokey Mehmet Kaya faktörüyle 7 numaralı Candy Plus 3. sıradan önereceğim isim. 3-5-7 ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılmasını önereceğim isimler olup daha sonra Kocaeli pistindeki son ikinciliğiyle çıkışa geçmeye başladığını belli eden ve bugün için Ali Yıldız idaresinde start alacak olan 6 numaralı Yeğenim Yakup'tan yine etkili bir performans bekliyorum. Geniş kuponlar için yazılmasını önereceğim. Günün 5. koşusuyla birlikte saatlerimiz 21'i gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait şartlı 5 dişilere 1600 metre mesafeli koşuda iki safkanın rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Bunlardan ilki Son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bu yarışın yapmış olduğu 640.8 27.8'lik işindeki genel görüntüsünü oldukça beğendiğim Mahinur'um Muhammed Mir Bilgin idaresinde benim ilk sıradan önereceğim isim. En ciddi rakibin ise arka arkaya seri ikincilikleri sonrası yakalamış olduğu iyi durumu gene muntazam idmanlarıyla koruyan ve uyum sağladığı jokey Kadir Tokaçoğlu idaresindeki 4 numaralı Köylümün Kızı en ciddi rakip olacaktır. 5-4 ekonomik kuponlar için ayrımsız yazılması önereceğim iki isim. Çizgi arkasındaki önereceğim isim ise uzun aradan sonra tekrar kum piste çıkacak olan, çim pistteki tüm koşullarında başarılı sonuçlar elde eden, yarış günü pisti biraz nemli bulması halinde bu rakiplerin üstünlük sağlayabileceğini düşündüğüm 1 numaralı Selcan Hatun'da geniş kuponlar için yazılmasını önereceğim. Ve günün 6. ve son koşusu olan 4 çık Araplara ait şartlı 3 2100 metre mesafeli koşuda ben 3 ismi yine ekonomik kuponlar için ön planda önereceğim. Bunlardan iki son iki tatminkar yarışı sonrası idman pistteki hazırlıklarında formunu daha iyi duruma getirdiğini gördüm. Ve özellikle bu yarışın yapmış olduğu 1011 sonu 27.5'luk işindeki görüntüsünü oldukça beğendiğim 11 numaralı Yeğenim Toprak, Muhammed Bir Bilgin idaresinde benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakibi ise istikrarlı yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumu gene muntazam idmanıyla koruyan ve yarış hazırlıklarını beğendiğim 7 numaralı Ahmet Ali, İbrahim Sefa Söğüt idaresi oldukça müsait kilosuyla ilk ciddi rakip olacaktır. Daha sonra 3. sıradan önereceğim isim son başarısız yarışların ardından bu yarışa takıları çıkartılarak katılacak olan ve yarış hazırlıklarında iyi gördüğüm 1 numaralı Alaçatı Aslan bugün için etkili bir performans bekliyorum. 3. sırada önereceğim isim. 11-7-1 ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılması gereken 3 isim. Çizgi arkasında 2 isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki ilerlemiş yaşına rağmen güç oranında başarılı yarışlar koşabilen ve bu yarışı yapmış olduğu 1010.5 sonu 28.8'lik işinde yine iyi durumda gördüğüm 6 numaralı Sanay ve cazip oranda bu yarışta iyi koşması beklediğim, son yarışlarını ölçü almadım. Ancak bu yarışı yapmış olduğu işindeki genel görüntüsünü oldukça beğendiğim 8 numaralı Buba'dan bugün için ters bir koşu gelebilir. Dikkat diyorum. Videomun sonunda kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.